But first, let me take a selfie.
Merhaba herkese merhaba arkadaşlar. Shark Gaming, S`hark Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kogama'nın birinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Burak var. O biraz bende kasıyor.
Selamünaleyküm gençler. Gençler selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Dur la dur dur.
Bende biraz kasıyor ama iyi.
Abi dur. Aga burada patates var la, patates değil, gel.
Anam çok kasıyor bende. Aga sen neredesin?
Aga. Gel kanka gel. Gel gel.
Bende herhalde şey olduğu için, küçük oyun olduğu için.
Küçük oyun olduğu için bilgisayar kasamı geri zekalı.
Aynen kasmaz ama bende oyun kasıyor yani. Olacak iş mi ama olmayacak iş de değil. Oha bismillah. Oyun bilgisi ay kafa hayır oyun bilgisi ay oyun bilgisi değil diyor.
Hadi. Alperen konuşmayı unuttu arkadaşlar.
Aynen.
Aa çok eğlenceli. Oğlum Aga'yla bu üstünde yürümek çok zor.
Oba oba oba. Ne?
Aga şey yapacağım.
Ne?
Weapon.
Ne?
Weapon.
O ne lan?
Ağzını kırayım. Alperen sevgilim kurtar beni. Eee, tamam kurtuldum.
Sen neredesin lan? Bak.
Bak Weapon'a geçtim. Buradan burayı üstü atlamaya çalışıyorum. Bunlardan kurtulmaya çalışacaksın.
Anasını.
Boku yedik yani. O derece bir oyun bu.
Ben daha boku yemedim.
Gel hızlı tren bulmaya çalışalım gel. Benim de kasıyor lan. Arkadaşlar la dün iki gün önce biz bunu çekmiştik. Kasmıyordu, benim sesim gelmediği için YouTube'a yüklemedik.
Ve ben de sildim.
Aynen. Gel.
Bende bir yirmi beş F P S oluyor, bir de on beş F P S'ye düşüyor. Bilgisayar kafayı yedi, anlayacağım. O da Skype'tendir. Çünkü Skype'ten konuşuyoruz şu anda.
Aynen abi. Skype'tan konuşuyorum. Abi boku yedik şimdi.
Neredesin lan sen he?
Aga dur bilemedim. Bineceğim.
Yukarı mı çıktın? He.
Evet.
Anam boku yedik. Boku yemeyiz. Bok çok kötüdür.
Yapacağım esprine sokayım. Alper'in yine kötü esprisi arkadaşlar. Yine kötü esprisi.
<laughs> Ana ben böyle döneceğim burada.
Diyemedim, diyemedim, diyemedim ya la. Onun ağzını bul. Aga buk buldum gel.
Ana oyun kasıyor, nasıl geleceğim? Nasıl buldun?
Benim de
Nerede buldun? Neredesin? He tamam.
düştü. Benim de böyle bir geri. Arkadaşlar ben yeni seri olabilir. Başka seriler de koyacağız.
Aa seni görüyorum şu an.
Abi oyun bulamıyoruz yemin ediyorum. İnternette yüzlerce oyun var, ben oyun bulamıyoruz çekmeye online.
Minecraft çekeceğiz ama buranın ekran kartı bir alınsın.
Ekran kartı A M K. Sikerim söyleyeceğim. Crash.
Ananı yu yukarı çıkamıyorum.
Aga dur oyun dondu. Keşke ölmeydim de oyun donmaydı. Lan! Tamam güzeldi.
Aga ben seni öldüreceğim.
Dur araba alak kopak.
Ananı. Ya doğarken oyun çok kasıyor sonradan. Ya ar- arabamı çaldı.
Zaman. Ama ben kopmaklardayım. Ama ben kopmaklardayım. Dur. Asansör.
Neredesin?
Başlangıçta. Dur seni gördüm.
Ben de başladım.
Dur. Dur bu musun lan sen? Gördüm seni, bekle, girme lan oraya. Niye girdin oraya?
Girmedim ki hiçbir yere.
Şu an seni gördüm galiba.
Sen Pilates'e mi girdin? Nereye girdin?
Bir yere girmedim. Geliyorum bekle ya.
Yoksa Pi o Pilates'e mi?
Sen neredesin?
Ben ona başlangıç yerindeyim.
Geldim geldim. Hadi gel arabalarla gezelim. Dur. Hadi gel.
Hadi.
Dümdüz gidelim bak, kaykay yere buldum. Gel böyle dümdüz git. Ova, ova.
Ha, ananı.
Buraya gir.
Zıplarken oyun kastı. Buraya mı gireceğiz?
Aa, Allah belanı.
Ananı.
Allah belanı vermeye.
Allah belanı vermesin Burak senin.
Aa buldum, yer buldum. Ha burası yer değil.
Allah senin belanı vermesin Burak. Çıkmaz sokağa girdik senin yüzünden.
<laughs> Gel gel.
Burak'la birlikte çıkmaz sokağa girmek ne kadar eğlenceli.
Gel. Şurada çıkmasın var dur.
Hiç güleceğim yoktu ama güldüm Burak sayesinde.
Geçtim vur vur vur.
Ha ha ha. Anam.
Gir. Şöyle.
Anam.
Hayır lan! Allah belanı vermeye. Hadi. Seni bırakıyorum. Ben kule çıkacağım.
Tamam.
Ben bunlarla ölüp gittim.
Ben seni öldüreceğim Burak.
Gel rest atak ya.
Tamam.
Gel rest atak.
Sen atabilirsin ama ben atamam.
Tamam tamam. E S C'ye basıyorsan hayalet.
Biliyorum biliyorum. Söylemene gerek yok. Anam benim bilgisayarın pili bitiyor.
Alsın alsın.
Hemen geliyorum bekle.
Alper'i bekliyorum. Sabah. Neredesin? Sana ne lan? Bak parayı. Fatih. Alper'ini bulamadım. Alpi. Alpi. Alpi neredesin Alpi? Arkadaşlar Alpi nerede bana Alpi. Alpi neredesin Alpi? Alpi! Senin için direkt çektim Alpi'yi. Öldüm Alpi, ölmedim Alpi. Şaka yaptım Alpi. Neredesin Alpi? Gel. Yüzme yarışı. Yüzme yarışı diye bu. Bakalım gidelim. Araba zıplamıyor. Zıplamıyor.
Arkadaşlar bu mapın adını söyleyeyim. Festival Park. Şimdi biraz ben tramboline bindim. Allah! Allah! Tramboline kopuyorum şu an. Allah! Şu an kaç metre atladım bile bilmiyorum yani, o kadar. Düştüm trambolinde. Ağlaya geldim. Şu an bir tane trambolin buldum. Nasıl bir trambolin? Ben bunlara geçerim kardeş.
Aga geldim. Ha lan. Anam bilgisayar. Anam bilgisayarı yere düşürüyordum.
Ben, Alperen,
Sen neredesin?
ben şu an mal mal bir yerde böyle zıplıyorum. Ama sen neredesin?
Seni keşke bulabilsem.
Sen neredesin?
Ben başlangıç yerine döndüm. Yani dönmüştüm Allah.
Bekle oyun. Oyun don. Tamam gülüyor. Neredesin?
Allah Muhammed aşkına bekle. Uç, uçarak geliyorum.
Alayım.
Neredesin?
Aa gördüm, yok sen de salak.
Jet aldım.
Gördüm gördüm. Lan dur lan dur dur gördüm gördüm. İn aşağı tamam. Bebeğim bebeğim gitme.
Jet aldım. Beni kovalayamazsın. Aga jet almayı göstereyim mi?
Sorun yok, ben de bulurum.
Gel. Neredesin?
Ben kendim bulacağım. İyi iyi kendim bulacağım.
Sen gerizekalı. Ne oldu lan, bir anda gözden kayboldun.
Jetpack lan.
Çünkü ben gel sana göstereyim dedim. Dedim.
Neredesin? Nerede? Söyle. Öldürür aga oyunun ağzına. Ne diyeyim ya?
Bekle.
Neredesin?
Bekle. Bir oyunda olmasın, gel şuraya. Neredesin ama?
Ha şurada diyor da nerede olduğunu bilsem.
Bekle.
Tamam gördüm.
Gel. Gel.
Söyle.
Buradan böyle geç.
Tamam gördüm.
Burada dur. Bunlardan birisini al işte. Bu veya bunu al. Ben ikisi bir tanesini aldım. Bunlardan ikisi jetpack.
Bunu alacağım.
Ne?
Bunu jetpack. Alayım mı?
Ama e, bu daha şeyli, bu daha güzel. Bu iki bin dört yüz T L, bu bin dokuz yüz elli. Demek ki bin dokuz yüz ellide üretilmiş. Bu daha kaliteli yani.
Allah'ım Alperen. Alperen mala bu arada. Gel go kart yapmayalım.
Bana Allah.
Bu YouTube kesinlikle.
Neredesin lan oğlum?
Aga ölüyordum az daha.
Neredesin? Göremiyorum seni. Ortada yok.
Jetpack aldığımız yerde. O, o, o jetpack patladı.
Ananı satayım. Patladı jetpack.
Jetpack patladı.
Ben patlattım.
Boş boşuna para gitti. Ağzına sıçayım Alperen senin.
Boş Yine alırız, sorun yok.
Ya orası para yok lan, para bitti, para para.
Zenginiz.
Para bitti para.
Bende para var la. Ananı valla para yok la, para yok. Zenginliğim düştü gitti. Gitti. Gitti zenginliğim bana.
Ben go Go kart'a gideceğim biraz, go kart'la gezeceğim.
Neredesin neredesin? Go kart, go kart deyip duruyorsun.
Vallahi bak bak önündeyim geri zekalı gel. Arkandayım bak. Buradan karşıya geç, go kart gel. Go kart burası.
Tamam, ben de bir tane alayım şey.
Gel abi go kart.
Araba alayım şurada.
Du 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 du. Yandan gideceğim, yandan gideceğim.
Ama sen bir beni bekle. Tamam.
Ben sana abi ki abi ya soğuk soğuk. Tamam ben valla bitirdim.
Bana kodum.
Baba. <laughs>
Ananı! Ananı! Satmayın.
Gerizekalı oradan sola gideceğim bilmiyorum bunu. Yavaşça sola gideceğim, sola gideceğim.
Bu, bu ne biçim bir go kart anasını? Go kartı yapmışlar anasını.
Geçeyim mi seni? Ama burada bunu geçemedim ben.
Gerizekalı. Oha! Bu kadarlık go kart mı olur anasını?
Aha bindim, bana gel.
Böyle go kartın anasını yaptım.
Sanki arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ben de şey. Tamam.
Hayır daha gelmeyelim.
Oğlum gerizekalı World Logic çekeceğiz. Bir map tanıtacağız böyle World Logic diyelim.
Ee, kaç dakika olmuş video onu göstermiyor. Fraps'le çekiyorum. Bandicam'le çekerken buranın sesi gelmiyordu. Mecbur ben de bununla çekmek zorundayım.
Oğlum daha, daha araba yarışını göstereceğiz. Gerizekalı.
Ee, evet. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.